Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'e hoş geldiniz. Haftalık analiz videomuza başlıyoruz. Geçtiğimiz hafta neler yaşadık, önümüzdeki hafta neler bekliyoruz? Onların hepsini tek tek ne yapacağız sevgili dostlar? Anlatacağız. Yine kripto para piyasalarında dalgalı bir seyir devam ediyor. Hatırlarsanız son haftalarda bunlarla ilgili videolar çekmiştik. Özellikle analiz videolarını takip etmeniz önemli. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız eğer bunun gibi gelişmeleri ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Öğrenebilirsiniz. En son 3 hafta önce Trump'ın gümrük vergisi kripto parayı sarsacak mı diye video çektik. Peşine Trump ne diyecek? FED tutanakları ve kripto paralar diye bir video çektik. Bu son iki videoda da yaşanacakları anlatmıştık hatırlarsanız. Trump'la başlayan rally'nin biteceğini, Trump'ın bu rally'nin bitmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesinin Trump'ın saldırgan politikasını, vergi işte oraya vergi uygulayacağım, buraya yasak uygulayacağım demesinden dolayı kripto paralarında olumsuz etkileneceğini söylemiştik. Geçen haftaki videoda da Trump'la başlayan Kasım ayındaki Trump'ın işte aday olmasıyla yine söylediği kriptolarla ilgili yaptığı beyanlarla ve devamında Ocak ayındaki Kasım ayındaki seçimi kazanmasıyla birlikte Trump boğası dediğimiz kısa çaplı özellikle ana coin olan Bitcoin'de bir boğa görmüştük. Bu boğanın geçen hafta bittiğini, daha doğrusu başladığı yere geri döndüğüyle ilgili bir anlatımda bulunmuştuk hatırlarsanız. Şu iki videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu iki videoda da bazı detaylar verdim. Bugün yine yüzeysel değineceğim ama boş vaktiniz olursa Trump ne diyecek, FED tutanakları ve Trump gümrük vergisi kripto paraları sarsacak mı adlı iki tane videomuzu izlemenize fayda var. Yine bu videonun başlığı Trump olacaktır büyük ihtimal. Henüz videonun başlığını düşünmedim ama yine Trump olacaktır. Trump maalesef kripto paraları eline aldı, oyuncak gibi oynuyor sevgili dostlar. Bu hafta ekonomik takvimimizde neler var? Hemen şurada ekonomik takvimimiz diyelim sevgili dostlar. Tabi burada bizim çok kapsamlı bir ekonomik takvimimiz var. Ben içinden birkaç tane seçtim. Siz tüm detaylara bakabilirsiniz. İşte sadece kripto paralarla ilgili değil, diğer yatırım araçlarla ilgili tüm ekonomik takvimleriniz burada var. Evet. Çarşamba günü ABD tarım dışı istihdam gelecek. Hizmet satın alma verileri gelecek. Çok önemli olur mu? Çok önemli olacağını düşünmüyorum. Perşembe günü ADP tarım dışı istihdam gelecek bu arada. Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvurusu gelecek. Bizim için önemli. Verinin yüksek gelmesi lazım. Verinin düşük gelmesi lazım ki işsizliğin Arttığını düşünmeyelim. İşsizlik artarsa sıkıntı olabilir. Evet. Tekrar aşağı iniyoruz. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi gelecek. Bu bizim için önemli. Bu verinin yüksek gelmesi lazım. İşsizlik oranının düşük gelmesi lazım. Yine işsizlik oranı verisi gelecek. FED politikası var. Akşam saat 7'de sevgili dostlar. FED para politikası raporu önemli. FED belirli aralıklarla ne yapıyor? Kendi beklentilerini, para politikaları ile ilgili beklentilerini kongreye sunuyor sevgili dostlar. Burada gelecek zamanlarda dolarla ilgili ne bekliyor? Onları kongreye sunacak. Cuma günü akşam saat 7'de, bu önemli. Yine akşam saat 20.30'da FED Başkanı Powell'ın konuşması var. Bence Cuma günü bizim için önemli bir gün. İstiyorsanız tekrar söyleyelim. Tarım dışı istihdam verisi var. Yüksek gelmesini düşünüyor. Yüksek gelirse bizim için iyi olacak. İşsizlik oranı gelecek. %4'lük bir işsizlik oranı var ABD'de. Bu veri düşük gelirse bizim için iyi olacak. FED para politikası raporu var. FED dediğim gibi belli dönemlerde kongreye para politikası ile ilgili rapor sunuyor. Bu raporda olumlu şeyler görmeyi hedefliyoruz, planlıyoruz. Eğer olumsuz şeyler gelirse de sıkıntı olur. Yine akşam saat 8.30'da FED Başkanı Powell konuşacak. Yani Cuma gününü takip etmeniz lazım. Bu veriler dediğimiz gibi gelirse kripto paralar için olumlu olur. Ama gelmezse olumsuz olur. Şimdi biliyorsunuz Trump geçen aylarda faizin bir an önce düşmesi gerektiğini, düşürülmesi gerektiği talimatını vermişti. Tabii FED tarafında bu pek bir etki yaratmamıştı. FED faizi stabil tutmaya devam ediyor. Powell konuşacak. Powell işte enflasyonla ilgili korkularını anlatırsa yine olumsuz şekilde piyasalara yansır. Eğer iyi şeyler söylerse, olumlu konuşursa burada kripto paraları ne yapacak sevgili dostlar? Olumlu şekilde yaşayacak, yansıyacak. Yani Cuma günü bizim için aslında önemli günlerden bir tanesi. Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvurusu var. Buradaki verinin bizim için düşük gelmesi lazım. 242 bin gelmiş, 236 bin civarında bir beklenti var. Eğer bu beklenti gelirse kripto paralara olumlu yansır. Yani Perşembe ve Cuma günleri, özellikle Cuma günleri ne yapmamız lazım? Dikkatli, dikkatli olmamız lazım. Buradaki enflasyonun geleceğiyle ilgili ne yapacak sevgili dostlar? Bize belki Powell sinyaller verecek. Evet. Şimdi dediğim gibi geçtiğimiz haftalarda bir yükseliş, bir düşüş, bir yükseliş, bir düşüşlü bir tren vardı burada. Bu grafiği hatırlarsanız birkaç ay önce çizmiştim. Grafiğimizi takip etmeye devam ediyoruz burada.
Hatta şu yükselen pembe çizgimizde devam edelim. Burada 80.353'te güçlü bir desteğimiz var. Burada 80.000 dolar civarında bir desteğimiz var. Yine videonun başında bahsettiğim gibi Trump'la birlikte gelen ne yapmıştı? Boğa, Trump'la birlikte başlayan boğa tekrar Trump'la birlikte başladığı yere neredeyse düşmüştü. Bakın şuradan başlıyor. Böyle bir ters çanak formasyonu oluşturuyor gibi duruyor. Tabii bu ters çanak formasyonu olmaz buradan ama hani betimlemek amacıyla söyledim. Bu arada çeşitli formasyonları da ne yapmaya başladık? Anlatmaya başladık eğitim amaçlı. Şuradaki öğren sekmesinden kripto paralarda iki tepe formasyonu, iki dip formasyonu, bir de BNB Chain ile Meme Coin yapma ile ilgili 3 tane eğitim videomuz var. Haftada bir veya 2 tane eğitim videosu çekmeye çalışacağım sevgili dostlar. Burada da analizleri buradan bakabilirsiniz. Evet, bu hafta niye kripto paralar düştü? Bundan sonra düşer mi, yükselir mi? Onları da bir yorumlayalım. Tabii Trump'ın geçen de bir açıklaması vardı. Bitcoin, Ethereum bu rezerv parası yapacağını söylemişti hatırlarsınız. Yine XRP, Sol ve ADA'yı da kripto stratejik rezervine ilerletme, yani bu Bitcoin ve Ethereum'u rezerve ekleme, ADA, Sol ve XRP'yi de bu rezerve ekleyebilmek için geliştirme ve altyapısını hazırlama ile ilgili, daha basit özetlemek gerekirse bununla ilgili bir talimat vermişti. Bu talimatın neticesinde ne yapmıştı? Tabii pazar günü, 2 Mart pazar günü bir yükseliş trendi gelmişti burada. Ama bununla ilgili bir pazardan bugüne bir hareket veya bir formasyon veya bir ortada bir etki olmadığı için maalesef tekrar kripto paralar 94 bin seviyesinden aşağıya düştü. Trump'ın yedek planı buharı, yedek planı FOMO'yu kaybettiği için piyasa %12 civarında bir düştü diyor haberimiz kısaca. Burada demin anlattığım olayları anlatıyor aslında. Kripto Havadis diye bir haber sitemiz var biliyorsunuz. Anlık haberleri burada ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Okuyabilirsiniz. Burada kısaca demin söylediğim gibi evet tamam bunun talimatı verildi ama ortada bir netlik yok. Bu netliğin neticesinde de bir hareket yok. Bununla ilgili bir düşüş var. Bu düşüşün nedeni tek bu mu? Hayır, tek nedeni bu değil. Tabii ki vergiler başladı. Kanada ve Meksika'ya ne yapacak? Bugünden itibaren %25 gümrük vergisi uygulayacak. Yani bir taraftan olumlu konuşurken bir taraftan ben ona bir gümrük vergisi uygulayacağım, ben onu yıkacağım gibi olaylar ne yapıyor? Kripto parayı geriyor. Kripto paralar bildiğiniz gibi hassas yatırım araçlarıdır. O yüzden birinin burnu aksa ne yapıyor kripto paralar? Düşüyor sevgili dostlar.
O yüzden hem Kanada hem Meksika'ya bugün itibariyle %25 gümrük vergisinin uygulanması ne yaptı? Piyasaları olumsuz şekilde etkiledi sevgili dostlar. Bir iki daha ufak haber var. Bunların tabii hepsini nerede okuyabilirsiniz? Kripto Havadis'te okuyabilirsiniz. Ben başlıkları şimdi haftalık video yaptığımız için başlıkları şöyle not aldım. Yine Binance'ın Avrupa'da USDT gibi belli stabil coinleri işlemden çekeceği ile ilgili bir haber var. Avrupa Birliği'nin yaptırımları konusunda bununla ilgili de bir olumsuz haber ağımıza düşmüş gibi gözüküyor. Yine Çin'in Trump'ın vergilerine karşı %15'lik bir ABD'ye vergi uygulayacağı ile ilgili notlarıma bakıyorum. Yine bir haberimiz var. Tabi bu haberler birleşince ne yapıyor? İster istemez olumsuz şekilde piyasayı etkiliyor. Piyasayı etkileyince de bir düşüş oluyor. Şimdi peki gelecekte ne yapabiliriz? Yani gelecekte önümüzdeki hafta bununla ilgili ne görebiliriz sevgili dostlar? Şimdi dediğimiz gibi öncelikle bu 80 bindeki destek seviyemizin hala test etme ihtimalimiz olduğunu ne yapacağız sevgili dostlar? Unutmayacağız. Önümüzdeki hafta Trump söz verdiği gibi Amerika Birleşik Devletleri rezervlerine işte Bitcoin, Ethereum, ADA, Sol, XRP gibi ürünler eklemeye başlayıp bu saldırganlığını azaltmaya başlarsa eğer tekrar bir yükseliş formasyonunun içinde olacağımızı söyleyebiliriz. Onun haricinde kendi yatırımlarının da patlamaması için tabii Trump tarafında kendi yaptığı kripto para yatırımları da var. Trump'ın böyle işte onu yapacağım, bunu yapacağım sözleri devam edecektir önümüzdeki süreler. O yüzden ani yükselişler ve ani düşüşler piyasada görülmeye devam edecektir. Ama Trump biraz daha böyle ılımlı olmaya başladı. İşte oraya saldıracağım, buraya saldıracağım kelimeleri eğer biterse ki biraz zor bir seviyede gözüküyor. Tekrar kripto paralarda bir yükseliş görebiliriz. O yüzden demin söylediğim gibi bu videonun başlığı da Trump'la ilgili olacaktır. Trump'ı ne yapacağız? Dinlemeye devam edeceğiz. Kripto Havadis'in haberlerini düzgün bir şekilde okuyup oradan da tüyolar almaya çalışacağız. Yine Cuma günkü açıklamalar bizim için önemli. Powell enflasyonla ilgili, enflasyonun kötü gidişatı ile ilgili bir şeyler söylerse yine dediğim gibi 80 binlerin altlarına sarkmamız olabilir. O zaman beyaz çizgi çizdiğimiz 72 bin, 62, 66 bin seviyeleri de bir masanın kenarında duracak. Tabi buralar hani Fed Başkanı Powell kötü konuşursa gelir diye söylemiyorum. Ama işte Fed Başkanı Powell kötü konuşur. İşte Trump'ın saldırganlıkları devam eder.
İşte bugün Meksika'ya, Kanada'ya vergi uyguladı. Yarın Çin'e uyguladı. Yarın yine Avrupa Birliği ile ilgili, Avrupa Birliği ülkeleriyle ilgili genel bir vergi getirirse eğer, ki böyle bir sıkıntı da var hatırlarsanız. Zelenski ile geçen gün kavga etmesinden dolayı hani Zelenski'yi destekleyenler, Trump'ı destekleyenler diye bir ayrım var. O ayrımın da nereye gideceği belli değil. Zelenski'yi destekleyen ülkelere ayrı bir vergi yaptırım yapar mı yapmaz mı, onları hep beraber izleyip takip edeceğiz. Yani ani yükselişler ve ani düşüşler görmeye devam edeceğiz sevgili dostlar. Piyasaya olumlu bir haber gelmezse buradaki yatırım fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Ama piyasada yeniyseniz ve paranız riskli seviyede ise dediğim gibi ani yükseliş ve ani düşüşlerde risk almamanızı ne yapıyorum sevgili dostlar? Tavsiye ediyorum. Anlattıklarım zaten yatırım tavsiyesi değil. Kimse neyin ne olacağını ne şekilde bilemez. İşte biz biraz grafik okuyoruz. Biraz haberlere bakıyoruz. Sonuçta biz de bir yorum yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu yorum neticesindeki verileri görebiliyoruz. Dediğim gibi temkinli olmakta bu hafta fayda var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haftada görüşmek üzere.